Sevgili öğrenciler, bugün dördüncü sınıf matematiğe başlıyoruz. üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçen öğrencilerimiz matematik videolarımızı izlemeye başlayabilirler. Ayrıca kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Doğal sayılar. Çocuklar, doğal sayılar sıfırdan başlayarak devam edip giden sayılardır. Ne demek bu? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yüz, iki yüz, bin, iki bin, üç bin, milyon, milyar diye devam eden gider. Ama devam edip gider. Ama doğal sayılarda esas sıfırdan başlamaktır. Biz sıfır doğal sayılar deyince ilk önce aklımıza gelecek şey sıfır olacak çocuklar. Devam edelim. Şimdi birçok öğrencimiz basamak sayısı, basamak kavramını zihninde, kafasında çok büyütüyor. Halbuki basamak kavramı çok kolaydır. beş bir rakamdan oluşur, bir basamaklıdır. Çocuklar, bir rakamdan oluşan sayılar bir basamaklıdır. yirmi üç iki rakamdan oluşur, iki basamaklıdır. iki rakamdan oluşuyorsa iki basamaklı. dört yüz yetmiş altı üç rakamdan oluşuyor. bir, iki, üç, evet üç basamaklıdır. Bu kadar. Bunu üçüncü sınıfta ayrıntılı olarak gördük. Şimdi dördüncü sınıfa geçtiğimiz için bakalım neler varmış. dördüncü sınıfta ise dört basamaklı doğal sayıları, yani şöyle dört rakamdan oluşan sayıları göreceğiz çocuklar. beş basamaklı doğal sayıları, evet bir, iki, üç, dört, beş, evet. altı basamaklı doğal sayıları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani altı tane rakamdan oluşan sayıları öğreneceğiz çocuklar. Hadi öğrenelim bakalım. Neymiş bu dört, beş, altı basamaklı doğal sayılar? Evet, dört basamaklı doğal sayılar çocuklar binden başlıyor. Bakalım bir, iki, üç, dört doğru. Nereye kadar gidiyor? bin bir, bin iki. Burada noktalar var. Demek ki diyor dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda bitiyor. Bundan sonra zaten ne gelir? on bin gelir. Bakın en küçük dört basamaklı doğal sayı bindir çocuklar. En büyüğü ise yazalım buraya. En büyük, evet, dört basamaklı basamaklı doğal sayı. Çocuklar, burada size bir tüyo vereyim. Bir e, soruda size en büyük basamaklı sayıyı soruyorsa üç, dört, beş, altı fark etmez. Bunlar dokuzlardan oluşur çocuklar. üç basamaklı diyorsa üç tane dokuzdan, dört basamaklı diyorsa dört tane dokuzdan, beş diyorsa beş tane dokuzdan oluşur. En küçüklere gelirsek çocuklar, en küçük iki basamaklı sayı ondur. En küçük üç basamaklı sayı yüz. En küçük dört basamaklı sayı bin. En küçük beş basamaklı sayı on bin, yüz bin. Bakın on, yüz bin, on bin, yüz bin diye ilerliyor. En büyükler ise doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz hep dokuzlardan oluşuyor. Bu da bir ve sıfırlardan oluşuyor. Şimdi bakalım. beş basamaklı doğal sayılar. Çocuklar on bin. Bakalım beş basamaklı mı? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, o zaman yazalım.
Ee, bu da bin, on bin bir, pardon on bin, on bin bir, on bin iki diye başlayıp doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda son buluyor. Çünkü bundan sonra yüz bin geliyor. O da altı basamaklı oluyor. O zaman beş basamaklı doğal sayıların en küçüğü nedir? on bindir. Yazalım. En küçük beş basamaklı doğal sayı. Neymiş? on bin. Evet. En büyüğü ise çocuklar yazalım. En büyük beş basamaklı doğal sayımız doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur çocuklar. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Öğretmenim bunu nasıl okuyorsunuz? Birazdan nasıl okuduğumu sizler de çok iyi anlayıp öğreneceksiniz. altı basamaklı doğal sayılar. Çocuklar yüz binden başlıyor. yüz bin bir, yüz bin iki diye devam ediyor. doksan, dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bundan sonra da zaten bir milyon geliyor. Onu da beşinci sınıfta öğreneceksiniz. Şimdi çocuklar o zaman bunun en küçüğü, altı basamaklı sayıların en küçüğü buymuş. En küçük altı basamaklı doğal sayı. Doğal sayı. En büyüğü ise çocuklar dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. En büyük altı basamaklı doğal sayı. Çocuklar şimdi ben size bunlarla ilgili bir tüyo vermiştim. İsterseniz biz kendimiz bunları bir oluşturalım. En büyük altı basamaklı doğal sayı. Öğretmenim dedi ki en büyük dediğine göre hepsi dokuzlardan oluşacak. Kaç tane altı basamaklı? altı tane dokuz. Bu kadar çocuklar. Bakın aynısı oldu. bir, iki, üç, bir nokta. En küçük ne yaparız? bir yazarız. altı basamak olduğu için bir, diğer yanlarına sıfır koyarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kadar. altı basamaklı en küçük doğal sayı. beş basamaklı en küçük biri koydum. Diğerleri hep sıfır olacak. Ama beş tane rakam. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kadar. on bin yapıyor zaten. En büyük beş basamaklı dediği için dokuz. beş tane dokuz. Bakın çocuklar. Bu kadar kolay. dört basamaklı dediği zaman en büyük dört tane dokuz yazıyorum. Hiçbir zaman değişmez çocuklar. Burada da evet bin. bir, iki, üç, dört basamaklı en küçük doğal sayı. Çocuklar çok kolay ama e, takılırsanız tekrar tekrar izleyin, daha faydalı olacaktır.
Evet çocuklar, şimdi dört, beş ve altı basamaklı doğal sayıları okumaya geçiyoruz. Bu da çok güzel, çok eğlenceli ve çok kolay. Burada bilmemiz gereken bölük kavramı var ki en kolay konudur. Hadi öğrenelim. Bölük. Sayıları okuyabilmek için birler basamağından başlayarak sayıları üçerli grupladığımızda sayalım. Birler basamağından başlayarak bir, iki, üç. Evet, grupladığımızda oluşan her gruba bölük diyoruz. Bakın üç saydım, bir nokta koydum. Burada bir grup oluştu çocuklar. Bu bir bölüktür. Burada da bir grup oluştu ama burada daha fazla sayı olmadığı için ki en fazla iki rakam daha koyabilirim. Burası da en fazla üç rakamdan oluşur. Çocuklar bir bölük, bir bölük, iki tane bölük ama bu bölüklerimizin de bir adı var, bir ismi var. Burası birler bölüğüdür çocuklar. Birler bölüğü. Burası da binler bölüğüdür. Binler bölüğü. Peki ben bu sayıyı nasıl okuyacağım çocuklar? Çok kolay. Birler bölüğündeki sayı üçüncü sınıfta öğrendiğimiz gibi yazıldığı gibi okunur. iki yüz elli dört. Peki binler bölüğünde, binler bölüğünde ise çocuklar ilk önce sayı, rakamı söyleriz. Sayıyı söyleriz pardon. dokuz hangi bölükte binler? dokuz bin iki yüz elli dört. Yazalım. dokuz bin iki yüz elli dört. Bu kadar. Evet. Şimdi buraya bakalım. Ne demiştik? Gruplayacağız. Bölüklerini bulacağız. Say-, birinci basamaktan başlayarak sayalım. bir, iki, üç. Burası bir grup oldu çocuklar. Burası neydi? Birler bölüğü. Birler bölüğü. Evet. Sonra bir, iki, üç diye sayacağız ama üçüncü yok. Burası da ne oldu? Binler bölüğü oldu. Binler bölüğü. Peki nasıl okuyacağız öğretmenim bunu? Bunu ilk önce söylüyoruz. yirmi beş. yirmi beş. Hangi bölükte yirmi beş? Binler bölüğü. yirmi beş bin. Bakın nasıl okudum. yirmi beş bin altı yüz yetmiş bir. Birler bölüğünü aynen yazıldığı gibi okuyorum. altı yüz yetmiş bir. Bu kadar. Şimdi alttaki sayımızı okuyalım. Hemen bölüklerini ayıralım. Kolay okuyabilmek için çocuklar bölüklerini ayırmak çok önemli. bir, iki, üç. Hemen bir nokta. bir, iki, üç. Bu zaten sonra sayı olmadığı için nokta koymama gerek yok. Bunun adı neydi? Birler bölüğü. Bu sefer alta yazıyorum. Birler bölüğü. Burası neydi? Binler bölüğü. Nasıl okuyoruz çocuklar? üç yüz kırk iki okuduk mu? Okuduk. üç yüz kırk iki yazılışını yazıyorum. Pardon. üç yüz kırk iki binler bölüğünde olduğu için bin. üç yüz kırk iki bin dokuz yüz seksen beş. dokuz yüz seksen beş.
Bu kadar sevgili öğrenciler. Hiçbir zorluğu yok. Peki yazılımı verip okunuşu verilip sayının kendisini oluşturmamızı isterse sayıyı sorarsa ne yapacağız? O daha kolay çocuklar. Ne dedik? İki tane bölüğümüz var. Birler bölüğü, binler bölüğü. Çocuklar bin gördüğümüz yere çizgi atıyoruz. iki yüz on altı bin. At çizgini yüz on altı. Bakın daha yazmıyorum. yetmiş üç bin. Bini gördük mü? Gördük. dört yüz elli yedi. Ayırıyoruz şimdi. dokuz bin ayır yedi. yüz bin ayır otuz beş. Şimdi bunları çocuklar sayıyla ifade edeceğiz. Yani okunuşlarını yazmış. Bizden sayıyla nasıl yazılır? Evet bakalım. iki yüz on altı. iki yüz on altı bin dediği yere nokta koyuyoruz. yüz on altı. yüz on altı. Bu kadar. Ne kadar kolay. Bakın iki yüz on altıyı yazdım. bin dedi bir nokta koydum. yüz on altı. yetmiş üç bin. Bakın yetmiş üçü yazdım. bir nokta bin. dört yüz elli yedi. dört yüz elli yedi. bin dediği yere bir nokta koydum. Şimdi alta geçelim. dokuz bin. Evet dokuz bin noktamı koydum. yedi demiş. yediyi buraya yazarsam yanlış olur. yedi nedir? Birler basamağındadır. Öğretmenim onlar ve yüzler yok. O zaman sıfırları yapıştır. dokuz bin yedi. Bu kadar. yüz bin otuz beş. yüz bin. yüz bin otuz beş. otuz beş yazarız. Hayır. Yüzler basamağı yok. sıfır. otuz beş. Şimdi oldu. Evet sevgili öğrenciler. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.